Alırım. Nah alırsın.
Özgür Deniz Cellat her anında, her zaman, iyi günde, kötü günde kızların senin her zaman yanında. Seni çok seviyoruz Özgür Deniz Cellat.
Sol yanımsa sen, bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden. Gel güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden.
Artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem darılır mısın?
Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır evlenemeyesin, benimle yaşlanıp git.
Çok yakışır sana adının yanında, ne güzel durur adım. Al cennetine kabul etsen beni, seni çok seviyorum.
Düşüncelerimin içinde çok kayboluyorum. Kayboluyorum. Çıkamıyorum. Yol bulamıyorum. Çok düşünüyorum her şeyi.